Hiç uzatmayacağım, direkt konuya giriyorum. Bugün sabah Twitter'da gezerken önüme şöyle bir tweet düştü. İlk başta yalan yok, bu tweet'i atan Twitter hesabını Tablet Reis adına açılmış parodi yani fake bir hesap zannettim. Ama sonra hesaba girince ne yazık ki mide bulandırıcı iğrenç gerçeklerle karşılaştım. Hesapta tonlarca Tablet Reis'in bizzat kendi paylaştığı ifşası yani artı on sekiz görüntüleri vardı. Şu an zaten bir kısmı ekrana geliyordur. Ama elbette hepsini buraya koyamam. Yani klasik sizin de bildiğiniz gibi YouTube'un da politikaları var. O yüzden bugün biraz bu konu hakkında konuşacağım. O zaman siz videoyu beğenip beni fenasal derecede mutlu ederken ben de hızlıca konuya geçeyim. Tablet Reis'i zaten tanıyorsunuzdur. Bu adamı daha fazla tanıtmak istemiyorum. Yani artık hala daha bu çocuğu tanımayanın şahsen olmadığını düşünüyorum ama ha ille de gelenek görenek yerini bulsun tanıt tanıt diyorsanız da bu eleman yaklaşık on yıl önce yaptığı bir parodi tablet açılışı videosuyla ün kazanmış bir internet fenomeni, yani internet fenomeniydi. Şimdilerde kendisi yetişkin film yıldızı olmaya çalışıyor. Allah akıl fikir versin. Eski zamanlarda ben hayal meyal hatırlıyorum. Kendisi insanlara yalan yok, çok samimi, çok komik geliyordu. Neredeyse tüm YouTuber'lar kutu açılışı videosu yapacağı zaman videolarında en az bir kere bu çocuğu falan taklit ediyordu. Mesela ben çevremde bu çocuktan nefret eden, o vakitlerde tek bir insan bile tanımıyordum. Ama şu an yani günümüze geldiğimizde durum öyle bir hal almış durumda ki bu çocuğu ciddi manada seven yok. Yani gidin siz de bakın bu elemanın Instagram'daki ilk paylaşımlarına falan. Şu anki haliyle uzaktan yakından alakası yok. O zamanlarda tipik sıradan bir Türk genci olan bu şahıs şu anda Twitter'da yani X'te bavulundaki artı on sekiz objeleri ve oyuncakları gösteren tweetleri atıp müstehcen paylaşımlar yapmaya başlamış. Yeri gelmişken söyleyeyim, hala daha Twitter'a X demeye alışamadım. O yüzden kusura bakmayın, bazen karışabiliyor. Ya bak, elbette herkesin kendi kararıdır. Ben dahil kimseye bu kararlar ilgilendirmez ama bu çocuk çok değil. Bundan bir yıl önce Testo Taylan'ın videosunda kendini acındırıp duygu manipülasyonu ile kendine tonla kitle ve para toplamadı mı kardeş? Düzeleceğim demedi mi? Spora başlayacağım demedi mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Hani hakikaten samimiyetle söylüyorum, bu çocuk eğer bu yolu seçmeseydi, başka bir deyişle Twitter gibi platformlarda bedeninin orasını burasını elleyip saçma sapan hareketler yapmasaydı, bunun yerine kendini kurtarmak için bir işte çalışmaya başlasaydı, spor yapsaydı ve bedenine iyi bakıp yine aynı şekilde kendini akademik ve diğer konularda geliştirseydi kimse bu çocuğu eleştirmezdi arkadaş. Herkes saygı duyup yardım ederdi. Bu bu kadar net. Harbiden emin olun tam olarak da böyle olurdu. Hatta insanlar bu çocuğun çalışma azmini gördükçe daha çok destekler ve daha çok yardımda bulunurdu. Ama bu arkadaş artık nasıl bir psikolojideyse, nasıl bir ünlülük fantezisi varsa gündeme gelmek için artık belli başlı artı on sekiz yollara kaymaya başlamış. Yazık yani. Bir de üzüldüğüm nokta ne biliyor musunuz? Ben bu çocuk hakkında beş ay önce oldukça sakin ve tarafsız bir eleştiri videosu yapmıştım. O zamanlarda ben az bile eleştirmişim. O yüzden tüm takipçilerimden teker teker özür diliyorum. Çünkü çocuktaki çürümüşlüğün geldiği noktaya videonun başından beri ben bile şaşırıyorum. İnsanların desteğini sömürüp düzeleceğim, toparlanacağım diye vaatler verip ardından beş defa bilmem ne yaptım tarzı paylaşımlar yapıp tam tersi bir yola sapmak ne kadar iki Yüzlü bir davranış, ona da siz karar verin artık. Ki ilk defa YouTube hayatımda bir videoyu çekerken bu kadar midem bulandı. Ben hakikaten bu kadar midemin bulandığı başka bir video daha hatırlamıyorum. Yani çocuk şu halden şu hale dönüşmüş. Twitter'da kıllı ayağı ve kirli çorabının yanında P paylaşmaya başlamış ve bu paylaşımına da gece oynamak ayrı bir zevk diye ekleme yapmış. Ha ayrıca bu çocuğu yeniden gündem eden, yeniden ünlü eden Testo hakkında da konuşmak istiyorum biraz. Yaklaşık son bir yıldır bu adam yüzünden saçma sapan internet ucubeleri türeyip hayatımıza kontrolsüz bir şekilde girmeye başladı. Hatta bu insanlar üniversitelerde seminer bile yapmaya başladı şakasız. Şimdiden peşin olarak söylüyorum, ileride bana çok hak vereceksiniz. Belki şu zamanda anlamayabilirsiniz ama bu kadar saçma sapan internet ucubelerinin Testo Taylan ve Testo Taylan gibi ünlüler sayesinde bir şekilde gün yüzüne çıkıp ünlü olmasının zararlarını ileri tarihlerde göreceksiniz. Yine zaman beni bir şekilde haklı çıkaracak. Çünkü Testo denen bu adam ünlü yapacağı kişileri hiçbir şekilde araştırmadan videolarına konuk etmeye devam ediyor. Hatta ben bu videoyu hazırlarken yine birinin evine ziyarete gidip ünlü etmiş. Allah sonumuzu hayır etsin ama yalan yok. Genel olarak da Türk sosyal medyası olarak gidişatımızı çok da iyi bulmuyorum açıkçası. Bunu da burada eklemek istedim şahsen. Neyse efendim, umarım anlatabilmişimdir. Kısaca siz de biliyorsunuz ama bu tarz insanlardan lütfen uzak durun. Siz bu insanlara prim vermeyi bıraktığınızda zaten Tablet Reis gibi insanlar piyasadan birer birer silinecekler. Diyeceklerim bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. En yakın tarihte yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.